Selamun aleyküm. Alien Isolation'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. En son Sevastopol gemisine giriş yapmıştık. Yardım bul bölümünden devam ediyoruz. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şu anda saat gecenin 2:27'si. Önceki bölümün peşine çok sessiz sakin bir şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım istasyonda başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Lafı daha fazla uzatmayalım. Let's go. Şimdi en son üstümüzü çıkardık. Şurada ne var? Hiçbir şey yok. Ah, kayıt noktası. İlerlemeni elle kaydetmek için kayıt noktalarını kullan. Yakınlarda düşman varsa seni uyaracaklardır. Lan ne düşmanı? Hayda. Bismillah, bismillah. Kaydet. Kaydet, tamam. Kaydettik. Şuraya bir bakalım. Aha, koşuyor, koşabiliyoruz. Eyvah. Eyvah. Ha, hey, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ne oluyor?
Oh.
Ne oldu lan?
Warning. Sevastopol stability compromised. Proceed to the nearest partial checkpoint and stand by while orbital stabilizers realign.
Şurada ne var? Bu ne lan? Bu bizim envanterimiz mi? Onu ben anlayamadım ama. Ha, oradan girdik, buradan çıktık. Aynen. Şuradan. Şuradan devam. Burada bir şey var mı? Lan buradan biz nasıl geçeceğiz? Geçemeyiz ki. Baksana. Ya bunu söndürelim, bu sıkıntı. Ne? Şurada geçiş var. Lan bizi havalandırmaya sokuyorsun ama İnşallah burada bir şey yoktur. Ne oluyor lan? Çok pardon, özür dilerim.
Ya abi ne oluyor? Gözünü seveyim. Heh, bu tarafa geçtik. Oğlum ne oluyor? Şurada bir bilgisayar var. Terminale giriş yap. Klasör bozuk. Mühendislik ekibine. CVP. Hizmetten çıkarma. Evet baylar ve bayanlar, Sevastopol hakkında fısıltıları muhtemelen bir süredir işitiyorsunuzdur. Şimdi size resmi olarak duyuru yapacağım. Sevastopol hizmetten çıkartılacak. Bir sonraki yerinize ve bağlantılarınız için her birinize tek tek yardımcı olacağım. Ama şimdi yapmamız gereken bir iş daha var. Bunun kemik ekip tarafından yapılması icap ediliyor. Bu demektir ki birkaç aracı dışında bize yardım edecek kimse olmayacak. Yani fazla mesai yapacağız. İşinize yarayacak her şeye olmanızı öneriyorum. Kardeş ben mesai paramı isterim. Bu hizmetten çıkarmanın kurtulduğunuz anlamına gelmediğini belirtmek isterim. Allah Allah. Buradaki her şeyin sorumluluğu bizde ve komiser Waits'e yardımcı olabilecek herkese bizzat eşlik edeceğim şef. Bu nasıl bir yazı? Klasör bozuk. Tamam babali. Ne var burada? Poh. Çık buradan. Herhalde şuradan gideceğiz. Buradan mı gideceğiz? Oğlum bu yol sakattır bak. Şuradan oraya atlayamıyoruz mu? Anan. Lan nereye düşüyoruz? Nereye gidiyoruz?
God damn.
Ya biz oradan nasıl sığdık da düştük buraya? Aha, işaret fişeği.
This'll help.
Radyo envanter açmak için. Ha tamam. Evet, buraya envanterimiz. Aktifleştirmek için R tuşu mu? Aynen. Şuradan mı geçeceğiz? Evet.
Ne fark etti şimdi, ben oradan geçtim. Ne oluyor lan? Ya oğlum normal yol var. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Git ha buradan işte. Ama bir dakika, orada bir şey mi var? Aha bir dakika dur. Heh. Alalım. Şuraya bir çıkalım bakalım. Oğlum atmosfere bak ya. Selamun aleyküm. Ver babali. Boşa çalışmaz. Bunu da ver. Ne bulursak alıyoruz. Oo, peki bir dakika dur. O aşağıda ne vardı? Ben orayı merak ettim. O ileride ne vardı? Herhalde oradan ilerleyeceğiz de. Şurada ne var? Abi gemi parçalanıyor sanırım. Ara. Alalım, belki yarar bir işimize. Ha, loot varmış burada. Tamam, bir şey yokmuş ya. Neyse, loot yapmış olduk, olsun. Loot önemli ya. Oyun bize loot veriyorsa demek ki lazım olacak yani. Lan çıksana. Ananı avradını. Peki. Şuradan. Ha. Ya bu kapı açılması hiç hoşuma gitmiyor.
Hello? Anyone here?
Kimse var mı? Selamünaleyküm. Giriş kodu gerekir. Elektriği onar. Vay anasını. Elektriği onar.
Oğlum siz manyak mısınız? Buraları nasıl yazdınız? Bunlar olan güncelleme terminali için haritayı açmak için tab. Bu ne? Ha, harita. Şu ne? Biz de buradan geldik. Kapılar kapalı. Yolcu salonu gidiş. Ulan bir yerlere gidiyoruz ama. Bu ne? Düşük elektrik. Kullan. Geldi mi baba? 2000. Aha, jeneratör çalıştı. Terminale giriş yap. Zulamızı taşıdım. Kişisel. Langley, eğer Zula'mızı arıyorsan onu taşıdığımı söylemek isterim. Onu herkesin olabileceği apaçık bir yere bırakmışsın. Onu oradan alabilmek için neler yaptım biliyor musun? Çok pahalı. Onu ambarların birine sakladım. Onu bulabilirsin. Kodu 0340. Ha, bunu aklımızda tutalım. 0340. Endişelenme. Artık kimse oraya inemez. Terminalde olanlardan sonra mümkün değil. Ayrıca ilaçlarımız ve suyumuz bitmek üzere. Bu yüzden gidip biraz bulman gerekiyor. Arama sırası sende. Sende bu sefer. Belki bir dahaki sefere malzemelerimizi ulu orta bırakmamayı öğrenirsin. Anla. Bir şey diyeceğim. Aga benim unutkanlığım var. Ben bunu not alayım. 0340. Nereye yazalım? Şuradan not defterimizi açalım. Dur. Benim kafa gidik. 0340. Unuturuz falan. Ortak. Genel duyuru. Sevastopol istasyonu hizmete son veriyor. Birlikte geçirdiğimiz uzun yolculuk maalesef sona eriyor. Seegson şirketi yıllardır Sevastopol'e çalışıp yaşayan herkese teşekkürü borç bilir. Umarız üretken ve ödüllendirici bir ortam oluşturmasında yardımcı olabilmişizdir. İstasyona olan yatırımlarımızdan ve inancımızdan asla şaşmadık. Seegson'un Apollo... Aha! Apollo ne lan? Apollo merkezi yapay zekası ve iş Joe'su androidleri Yok, iOS. Android ne alaka oğlum? Androidleri son perçinlerine kadar Sevastopol istasyonunda hizmet vermeye devam edeceklerdir. Gelecek dönemde size tüm içtenliğimizle başarılar diliyoruz. Nihayetinde Sevastopol bir istasyon değil, sadece bir insan. Seegson şirketi. Böyle insan mı olur? Enerjiyi kes.
Harris, Turner, get back here now. We have a track somewhere in engineering. Lock the terminal down, kill the power, and don't forget your reports. Make them thorough. We're gonna need our paperwork to be bulletproof when this shit's over. Waits up.
Oğlum burada da yazıyor bu yazı. Kurşun geçirmez almamız için duraklara ihtiyacımız var.
Harris, Turner, get back here now. We have a track somewhere in engineering.
Girişe elektrik sağlandı.
Lock the terminal down, kill the power, and don't forget your reports.
Tamam.
Make them thorough. We're gonna need our paperwork to be bulletproof when this shit's over.
Hı hı. Lan. Ha dayıcı.
Waits up.
Lan nereye kaçıyorsunuz? Ha bunlar niye koştu? Bu geminin şeyi sanırım. Maketi olabilir. Oğlum onlar niye konuştu? Dur bezle. Kaydet. Ananı avradını kaydet. Bir dakika, müzik verdi, ne alaka? Tamam. Oh, kaydettik. Bir dakika. Orada ne var? Lan kapıyı üstüme mi kilitlediniz? Onun bunun çocukları. Burada ne var? Burada kilitle. Neyse, loot yaptık. Sıkıntı yok. Tamam, şuradan ilerleyeceğiz. Lan yine var, yutkunurken boğazlarım acıyor. Lan yine hastalıktan kurtuldum. Yine mi hasta oluyorsun? Allah'ım yarabbim ya. Bak yapma. Pardon, benim hatam. Ödüm koptu. Bu ne? Aa, bunları. Şematik alındı. Cihaz mı? Aa, sağlık kiti. Bu nasıl, bu ne lan? Sağlık kiti ihtiyaç halinde kendinizi kısmen iyileştirebilmenizi sağlar. Gereken zamanlamayı ayarlamalısınız. Ha, bunlar bulduklarımız parçalar. Bir dakika o zaman. Bunu, bunu, bunu yap. Öğe işlemek için buraya tıkla. Aha yaptık lan. Aha sağlık kiti.
Aga bas. Oh, rahatladık. Var mı da? Ana sıfır. Dur biraz yapalım lan. Hop hop hop. Bir daha. Tak tak. Ha, bağlayıcı maddemiz yok. Tamam. Ama en azından bir tane daha yaptık. Onunu avradını.
The hell happened here?
Oğlum ne olmuş lan burada? Uf, görüntüye bak. Bak, müzik veriyor. Şu ne? Müzik verme. Ama niye müzik veriyor şu anda? Kapı kilitli. Torç. Torç mu? Şey mi? Meşale mi? Bu da kapalı. Şurayı keşfedelim de üst kata çıkarız. Oğlum burada ne olmuş lan? Şurada bir şey mi var? Yok. Burada kapalı. Buradan geçemiyoruz. Tamam, her türlü yukarı çıkacağız. Boş bakalım, boş. Dayı selamun aleyküm. Oğlum şu görüntüye bak ya. Ona ne avradını. Aa, bizim gemi değil mi lan?
The Torrens.
Hop. Lan bizimkiler.
I'm here. I'm right here. Verlaine!
Buradayız lan. Şşt. Torrens ile temas kur. Nasıl kuracağım? Lan aa.
Damn it!
Aa, niye kapanmıyor lan? Hayda. Aa, şurada şey var. Oğlum ne oluyor? Ya abi ya. Beni kim sevdi de korku oyununa başladım ya. Burada hiçbir şey yok. O ses neydi oğlum? Oğlum ben nasıl konuşacağım? Ha, şuradan ineceğiz herhalde.
Aynen. Şu kapalı. Ya müzik. Ha, jeneratör. Vurduruyoruz lan resmen. Aha geldi. Ya ne oluyor? Aha. Sen niye sallan? Hih, kayıt noktası. Oğlum o niye öyle sallanıyor lan? Tamam şu oyunu kaydet de bir. Oy rahatladım. Bu ne? Terminale giriş yap. Yapalım. Kepenk indirecekler. Zoe üzgünüm fakat gelecek hafta sana ihtiyacım olmayacak. Bildiğin gibi mağaza bir süredir sorunlar yaşıyor ve alacaklıları daha fazla oyalayamıyorum. Sevastopol'e artık gelmez oldu kimse. Öyle ya da böyle. İstasyon zora girmiş durumda ve kepenkleri indirecekler. Sanırım hurda niyetine bölüp elden çıkaracaklar. Mühendisin biriyle konuştum ve yakında bunun duyurulacağını söyledi. Etrafta bulunacak başka işte kalmayacak. Bunu söyleyeyim. Sevastopol'ün işi bitti. Gitme zamanı Harper. Hayda, gemiyi satıyoruz mu? Dur orada bir şey daha vardı. Girsene oğlum. Heh. Baga girdi lan. İşte böyle sıkıntılar çıkabiliyor ya. Tüm uçuşlar, tüm uçuş çalışanlarına, tüm uçuş terminali çalışanlarına kamu güvenliğinin sağlanması ve paniği önlemesi için mevcut yolculara Sevastopol'den hiçbir tarifeli uçuş kalkmayacağının ve de gelmeyeceğinin açıklanması gerekmektedir. Koloni komiserleri istasyondaki sorunları araştıracak ve gerekli bilgileri verecektir. Komiser Waits ofisine bildirdi.
Apollo nedir? Apollo nedir? Apollo merkezi bir yapay zeka olup Sevastopol'daki tüm monitörlere ve Seegson iş jo'larına rehberlik eden bir birimdir. Apollo aynı zamanda istasyondaki tüm iletişim sistemlerini de denetleyen yapıdır. Yani nerede olursanız olun güvenli ellerdesiniz. Seegson beraberce yarınlara. Oğlum ben bir yapay zekaya ne kadar güvenebilirim? Bir kahve yapak da içek. Oğlum ne kadar çok içmişsiniz. Ya burada bir şey yok. Ha bu ne?
Jones, today's update. After numerous demands, Marshal Waits finally called a public meeting to address the rumors that have been circulating on Sevastopol. But instead of the answers we wanted, he continued to be evasive, and after only a few minutes, he and his team were pelted by projectiles from an angry crowd. A gun was fired, there was panic, and now Waits and what's left of his team are forcibly ejecting us from the terminal. Feels like we're on our own now.
Son tarafı.
Jones, today's update. After numerous demands, Marshal Waits finally called a public meeting to address the rumors that have been circulating on Sevastopol.
Tamam.
But instead of the answers we wanted, he continued to be evasive, and after only a few minutes, he and his team were pelted by projectiles from an angry crowd.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Sana var ya, senden zıtlandım ha.
A gun was fired, there was panic, and now Waits and what's left of his team are forcibly ejecting us from the terminal.
Terminal isyanı ne lan?
Feels like we're on our own now.
Şimdi ne yapacağız oğlum? Dur bakayım. Gerçi elektriği açtık, dur bakalım. Şuralar açılmıştır. Kapı kilitli. İyonlu torç ne oğlum ya? E biz nereden gideceğiz? Hah. Buraya geldiğimiz yer. Şurası açıldı mı? E abicim torç morç bende bir şey yok ki. Aa bir dakika. Şuraya mı gideceğiz? Ha sanırım geldiğimiz yerden geri gideceğiz. Ha oğlum varmış ya lan. Dur bakayım.
Oğlum oraya koymayacağım. Al onu. Al onu, onun bunun çocuğu. Lan buraya da yiyecektim. Ya senin ben. Bir tane vardı, o da pok yoluna gitti. Neyse şuradan gidelim bakalım. Bir daha bakalım. Bir dakika. Abi böyle gitmeyeceğiz mi ya? Ben mal mıyım? Şuradan bir şey var. Dur lan, basma bir şey. Ya abicim. Biz nereden gideceğiz? Sanırım şuraya gideceğiz. Yo. Arkadaşlar en iyisi biz burada duralım. <laughs> Bir sonraki bölüm buradan kaldığımız yerden devam ederim. Devam ederim değil, devam edelim. Videoyu beğendiğiniz takdirde aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Vallahi Alien Isolation serisine başladık. Allah sonumuzu iyi etsin. Bakalım başımıza neler gelecek, hep birlikte göreceğiz. O zaman 3. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.